Öyle bir soruyu ele alacağız ki, bak bu soru aklın iktizasıdır. Yani akıl miden bu soruya daima açtır. Sen bu soruyu çok sorgulayan, hani böyle çok böyle araştıran, sorgulayan bir insan değilsen de gene bu soru sana gelir. Vesvese suretiyle gelir, gene gelir. İlla ki bu soruya cevap bulman lazım. Hani akıl midesini doyuran şey nedir? Onun gıdası ilimdir. Yani akıl iktiza ettiği için o mideyi doyurman için gene bu konu hakkında ilimlenmen lazım. Vesvese olarak geliyorsa da Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? İlim o vesveseyi tard eder diyor. Gene bu konu hakkında ilimlenmen lazım. Hani ben iman ettim, bu kurtarmaz abi. Üzerini örtüp devam edemezsin. Neden? Sen sadece kalpten ibaret değilsin. Akıl olmasa, dima olmasa tamam. Yoksa yok. Bu soru aklın iktizası olan bir soru. Sorumuz şu: varlık neden var? Ben neden varım? Bak bu soruyu sorman için illa Müslüman olmana, imanlı olmana gerek yok. Ateistsen, satanistsen, fideistsen hiç fark etmez. Nerede yaşadığın, nasıl bir ortamda olduğun hiç fark etmez. Bu soruya direkt muhatapsın. Şu anda Afrika'da ilkel bir kabilede yaşayan bir insan da olsan, Amerika'da üniversitede bir profesör de olsan bu soruya birinci dereceden muhatapsın. İmanlı olsan da, yani bir dine mensup olsan da felsefi akımlar dışında bir dine mensup da olsan, yani Müslüman da olsan, Yahudi de olsan, Hristiyan da olsan, Budist de olsan fark etmez. Gene bu soruya muhatapsın. Sadece sorunun varyasyonu değişir, şekli değişir. Ne olur? Hani varlık neden var değil de beni yaratıcı neden yarattı? Bak yaratıcıyı hangi zata inandığının, o yaratıcının isminin senin inancına göre ne olduğu da fark etmez. Değişiklik gösterebilir. İster Allah de, ister Tengri de, ister akıllı tasarımcı de, ister Zeus de, Poseidon da, Ra de. Ne dersen de hiç fark etmez. Sorunun temeli, özü aynı. Ben neden varım? Bu kainat neden var? Varlık neden var? İman eden bir insansan sade varyasyon değişir. Ne olur? Yaratıcı neden beni yarattı? Yaratıcı neden varlığı yarattı? En temeldeki sorumuz bu. Yaratıcı neden yarattı? Felsefe dediğimiz şey düşünme sanatıdır. Felsefe ilk başta varlık felsefesiyle ortaya çıkmıştır. Varlık felsefesi dediğimiz şey varlığı düşünmek, varlığı tefekkür etmek. Varlık neden var? Ben neden varım? Yaratıcı var veya yok. Böyle inanan bir insan için. Tabiat yaptı, tesadüf yaptı, esbab yaptı, yaratıcı yaptı, ne olursa olsun. Kaynağı bırak şimdi. Neden yaptı? Bu soru felsefenin çıkış sorusudur abi. Varlık neden var? Varlık felsefesiyle başlamıştır felsefe. İlk başta neden var diye sormuştur. Ve birçok filozofun bu soruya vermiş olduğu cevaptan doğan bir akım var. Nihilizm. Nihilizm ne demek biliyor musun? Hiççilik demek. Yani varlığın, maddenin, oluşan mevcudatın, mahlukatın hiçbir anlam ve değeri yoktur. Buna inanılan bir akım. Nihilizm. Birçok felsefecinin şu anda mensup olduğu Türkiye'de meşhur bilim adamlarının da, televizyonlarda çıkan bilim adamlarının da bazılarının bunu savunduğu, desteklediği bir akım. Nihilizm görüşü. Ney? Yaratılan varlıkların, oluşan varlıkların tesadüf eseri vesaire hiçbir anlam ve değeri yoktur. Başka bir felsefeci de, o da arkasına almış insanları sürüklemiş. O da diyor ki, Nihilizm değil tamam ama müstakil şekilde varlığın manası yoktur. Yani varlık tek başına bir anlam ve değer ifade etmez. Yalnız sen ona bir anlam, bir amaç yüklersen o zaman varlık bir değer kazanır demişler. Yani örnek veriyorum. Benim işte dünyaya gelme amacım bir hastalığın keşfinde bir ilaç bulmak için, kanseri tedavisini bulmak için. Benim dünyaya gönderiliş amacım bu dersen, bu uğurda mücadele edersen o zaman kendi varlığına bir anlam katmış olursun diyor. Veya işte benim amacım e, sanayide ömür boyu torna testiyede çalışmak. Bunu kendine bir amaç belirlersen ancak varlık bu zaman bir anlam ifade eder demişler. Benim amacım dünyanın en hızlı koşucusu olmak. Kendine böyle bir amaç, böyle bir gaye koyarsan ancak o zaman varlık senin için bir anlam ve bir değer ifade eder demişler. Birçok felsefi görüşün temel meselesi kainat kitabını okuyamaması. Şimdi bu kadar düşünür insanlar, bu kadar zeki insanlar neden bulamamışlar? Üstad Hazretleri diyor ki mektubatta, bir zaman hikmet-i beşeriyenin yani felsefenin masnuatın gayelerine dair gösterdiği faydeler, yani şu masnuat dediği şu sanat eseri, şu yaratılan varlık, şu oluşan varlık felsefe nazarıyla gayesi budur. Yani bu varlığın oluşma amacı budur'u felsefe ağzıyla bana gösterdiği zaman nazarımda çok ehemmiyetsiz göründü. Felsefenin varlığa verdiği manalar çok değersiz gözüktü diyor. Ve ondan bildim ki o hikmet abesiyete gider. Yani o hikmet tamamen anlamsızlığa gidiyor. Hikmet yok aslında ortada. Varlığın olmasının sonucu, gayesi abesiyettir. Hiçbir anlam, hiçbir mana ifade etmez diyorlar. Üstad da diyor ki onun için feylesofların, bu düşünür felsefecilerin, filozofların ileri gidenleri ya tabiat dalaletine düşer, Allah'ı inkar edip tabiat bu işleri yapmıştır, bir mana, bir gaye yoktur derler. Veya sofestai olur. Yani varlığı anlamlandıramadığı için, bir mana yükleyemediği için, abes gördüğü, amaçsız gördüğü için ne diyor? Sofestai oluyor. Varlık yoktur diyor. Varlığı inkar ediyor bu akım. Bu da felsefi bir akım. Varlığı anlamlandıramadığı için varlığı inkar ediyor. Ben var mıyım? Yokum ben. <laughs> Ben aslında burada yokum. Siz burada yoksunuz. Böyle bir görüş sofestai. Çok acayip. Felsefe buraya getiriyor bak. Mana veremiyorlar. Ve diyor ki veya ihtiyar ve ilmi sani inkar eder veya halika mucibi bizzat der. Yani yaratıcı olsa bile bu yaratıcı farkında olmadan yaratıcıdan iradeyi alarak yaratıcılığının iktizasıyla böyle bir varlığı yarattı. O bile yarattığının farkında değil, gene bir mana ifade etmez diyorlar. Bak felsefenin çıkış noktası olan varlık felsefesinde filozofların ulaştığı son noktayı size söylüyorum. Nihilizm veya kendin bir mana eklersen ancak o zaman bir amaç, bir gaye ifade eder, bir anlamı olur. Yoksa varlığın, maddenin, mahlukatın, mevcudatın, oluşan bunca masnuatın, sanat eserlerinin hiçbir manası, hiçbir gayesi, hiçbir değeri yoktur diyorlar. Peki bunlar nerede hata yapmışlar? O çok zeki gördüğümüz o filozoflar, o çok düşünür, kanaat önderi olan insanlar nerede problem yapmışlar? Neden varlığın amacını bulamamışlar? Hepimizden zeki insanlar diyoruz değil mi? Üstad diyor ki sözlerde, çünkü Anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Onlar şu kainat kitabını muallimsiz okumaya çalıştıkları için bir anlam, bir mana verememişler. Manasız olduğu için de muallimsiz okuduklarından dolayı manaya ulaşamayınca da tamamen abes demişler. Hiçbir amacı yok. Hiçbir gayesi yok demişler. Şöyle düşün, bir Çince kitabını eline aldın. Hiç Çince bilmiyorsun. Hiçbir muallim olmadan video izlemek o da muallimliktir. O da sana öğretiyor. Hiçbir video izlemeden internetten, YouTube'dan. Kimse sana gelip Çince öğretmeden sadece Çince kitabını alıp Çince'yi öğrenemez. Bir muallim lazım. İşte şu Kitab-ı Kebiri Kainat dediğimiz büyük kainat kitabında da sana bu kainat kitabını okuyabilmen, bu manaları çıkartabilmen için bir muallim lazım. Muallim eşliğinde bunları okuman lazım. O filozoflar muallimsiz okumaya çalıştıkları için abes demişler. Bir mana, bir anlam ifade etmiyor varlık demişler. Fakat ilk başta bir şunu söyleyelim. Kainat bir kitap mıdır? Yani kainata nasıl kitap gözle bakıyorsun? Bunu bir konuşmamız lazım. Kainat gerçekten kitap mıdır? Şimdi kitap dediğin şey ne? Bir manayı ifade eden yazıdır. Bu manayı ifade ederken hangi yazıyı, hangi alfabeyi, hangi harf dizilimini kullandığının bir önemi yoktur. Mesela istersen yirmi dokuz harfli bir Türk alfabesini kullan. Öyle bir kitap yaz. İstersen yirmi sekiz harfli Arap alfabesini kullan. İstersen altmış üç karakterli Braille alfabesini kullan. Bu engelli kardeşlerimizin kullandığı kabartma yazı alfabesi var ya. Kabartmalı yazı. İstersen onu kullan. İstersen koyun alfabesini kullan. İki harf. M M diyorlar ama birbirleriyle iletişim halinde birbirlerini anlıyorlar abi. İstersen kedi alfabesini kullan. Beş harf. Bak hangi alfabeyi kullandığının önemi yok. Kitap dediğin şey nedir? Farklı alfabelerle farklı yazı türü hiç fark etmez. Bir manayı ifade eden yazıdır kitap. Aynı bunun gibi de. Cenab-ı Allah sayısı sınırsız olan mahlukat alfabesiyle bir kitap yazmış. Bu kitapta kainat. Her bir varlık bir kelimeyi, bir manayı ifade ediyor. Şöyle düşün, eşyanın isimlerini yan yana yazınca bir kitap oluyor da eşyanın kendisini yan yana koyunca niye bir kitap olmaz? Bir göze bakıp o gözü anlamlandırmaya çalışıp o gözü anlamaya çalışıp onun uğrunda binlerce ciltler dolusu kitap yazılıyor. O göz nasıl kitap olmaz?